GİSİMA Tekstil Dış Ticaret Sanayi Limited Şirketi 2009 yılında kurulmuştur. Firma şu an İstanbul Sefaköy'deki 4500 metrekarelik alanda çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. GİSİMA Tekstil firma sahibi Zeki Akmaz'dan çalışmalarını dinledik.
GİSİMA Tekstil 2009 Aralık kuruluşlu bir firmaydı. Yaklaşık 40-45 kişilik bir ekiple 1500 metrekarede kurulan, iş piyasaya ürün veren, fason tedarik eden bir firma olarak kuruldu. Çalışmalarımız sonucunda 2010'un 6. ayında Sefaköy'de şu anda bulunduğumuz yerde 4500 metrekare 6,5 katlı bir komple bir tesise taşındık.
Evet.
Burada yatırımlarımızı devam ettik.
Evet.
Kendi üretim proseslerimize kesim, dikim, ütü paket varken onun üzerine nakışhane gibi bir tesis daha ekledik burada.
Evet.
Kendi bünyemizde nakışlarımızı yapıyoruz.
GİSİMA Tekstil sektörde POLOGRAPH markasıyla üretim yapmaktadır.
Buradaki ilk geldiğimizde markalaşmayı seçtik. Bunun dışında Bambalo diye bir markayla başladık.
Evet.
Sonra 2011'in 6. ayında POLOGRAPH diye bir markayı Antalya'da Mustafa ve Emin ünvanlı iki arkadaşımızdan satın aldık. Ve yaklaşık 7 aydır bu marka üzerinde çalışıyoruz. Şu anda bu konsept olarak da direkt çocuk, normal beden ve büyük bedende ürün ihracatı yapıyoruz. Hem kendi iş piyasamıza mallarımızı satıyoruz.
Evet. Evet.
Ve şu anda 4 ülkede bununla ilgili satışlarımız devam ediyor.
Firma üretimlerini özellikle büyük beden olarak yapmaktadır.
Normal bedeni hiç düşünmedik. Hep dedik ki battal yapalım. Büyük beden olarak başladık. Şu anda İsrail'e ve Fransa gibi bir ülkelere ihracatımızı yapmaya başladık. Aylık bazda yaklaşık 120 bin adet gibi bir adetimiz var. POLOGRAPH adetinde. Bunun dışında da 300 bin adet de Basic grubunda kapasitemiz var.
Zeki Akmaz üretimlerinde kaliteden ödün vermeden çalıştıklarına dikkat çekti.
Olmazsa olmazımız kalite. Kaliteden ödün vermeyeceğiz dedik. Bununla ilgili kumaşından etiketine kadar çalışmalarımız hepsinde kalite ön aldık. Fiyat konusunda hiçbir şeyden göz ardı etmeyip sadece kaliteyi düşünüyoruz. Bu markanın oturması için bizim için olmazsa olmazı bir kalite.
Firma, bünyesinde bulunan kendi stilist ve modelist ekibiyle özgün tasarımlar yaratmaktadır.
Bizim en büyük avantajlarımızdan biri zaten stilist grubumuz olmasıdır.
Evet.
Modelist ve stilist grubumuzda hemen hemen haftada 3-4 tane model dizayn edilir, çalışılır. Baskısı, nakışı zaten kendi bünyemizde. Nakışı yapılıp burada ürünler optik olarak bakılır, değerlendirmeler yapılır ve showroom'umuzda burada gördüğünüz gibi showroom'umuzda asılır.
Evet.
O bizim en büyük avantajlarımızdan biri, kendi stilist grubumuzun olması, yeni ürün yelpazesini ve piyasayı, trendi takip etmemizde en büyük avantajlardan biri hale getiriyor bizim.
Evet.
GİSİMA tekstil ürünleri kanserojen madde içermemektedir.
Biz şu anda ürünlerimizin tedariklerimizin hepsini Türkiye'den çekiyoruz.
Evet.
Ve bunlarla ilgili test raporlarımız alınıyor. Kesinlikle kullandığımız ürünlerin hiçbirinde kanserojen denen maddeleri bulundurmuyoruz. Çünkü biz dediğimiz gibi kalite olmazsa olmazımız.
Evet.
Biz yeni bir markayız. Bu markada yürümenin yolu hata yapmamaktan kaynaklanıyor.
Zeki Akmaz son olarak bundan sonraki çalışmalarında mağaza sayılarını artırarak AVM'lerde de yer almak istediklerini ifade etti.
Şimdi POLOGRAPH markasını biz ilk önce dünyayı tanıtmak için 4 tane yer seçtik. Bunların ilk iki yeri Merter ve Laleli'ydi.
Evet.
Merter ve Laleli'de 2 adet POLOGRAPH tabelası altında konsept mağazası olarak 2 adet mağazamızı açtık.
Evet.
Bunun yanına Fatih ve Zeytinburnu'nu düşünüyoruz. 4'e çıkartacağız bu sene içinde mağazalarımızı.
Evet.
Bunların bize avantajları direkt uzak doğu ülkelerinde olsun, işte Rusya, Ukrayna, diğer ülkeler olsun.
Evet.
Burada markamızı tanıtmak istiyoruz. İş piyasa içinde AVM mağazalarını 2015 yılından sonraki hedeflerimizin arasına aldık.
Evet.
2015'ten sonra belki AVM'lerde POLOGRAPH mağazası altında ürünlerimizi satmaya devam edeceğiz.